Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars.
Bugün sizinle birlikte Enes yanımda var. Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırım. Hazırım ben.
Tamam arkadaşlar, duam bitti.
I'm only here for the trophies.
Okudum arkadaşlar. Dua okudum.
I can finally breathe again.
Dua değil de Bismillahirrahmanirrahim. Bebe geliyor.
Take a chill pill.
İkili öldürdüm lan. Evet arkadaşlar.
Look at me! Not from that angle. Gotta get rid of that smell.
7 tanenin yarısı da bende var.
Time to update my blog.
Cana bak cana. Enes onları al. Aferin lan. Canımız çok yüksek.
Try my new perfume.
Neredeler lan? Korktular, kaçıyorlar.
Var biraz sıkıntı. Sen nasıl olamam ama ben çok çok
Hashtag winning. Hashtag boring. Try some zombies by me.
Kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık.
Aferin lan sana. Sen kaç kişi öldürdün? Ben bir kişi öldürdüm. Sen 6.
Ben 6 kişi öldürdüm.
Hashtag winning.
Olmadı. Olmadı.
Evet arkadaşlar. Hemen. Oh! Arkadaşlar gizemli geldi. Efsane. Aa.
Efsanevi iyi değil ki ya. Şu renkte benim şeyimin daha iyi. Kristal. Ben bunu buradan taşımak istiyorum. Görüyorsunuz bu. Ben mobizen yapıyorum.
Arkadaşlar ne güzel de oynadınız. Göz misin?
Hiç kullanmadığım bir yere koydum onu. Kullanırım belki de.
Hazırım ben.
Ben hazırım.
Benim emrim <clears throat> göz değmesin. Bismillahirrahmanirrahim. P p p p p. Gülü Rabbines, melikinnes, ilahinnes, min şerri vesvasenes. P p p p p p p p. Pardon. P p p p p.
So gonna win everything.
Time for a detox.
Bunun bir tane özelliği var. 3 kere atılabiliyor ve 3 kere attığında da adamı öldürebiliyor.
Enes sen kit öldürmemiz gerekiyor.
Look at me. From that angle.
Nerede?
Şu yardım kiti gibi bir şey. Yani adam alıyor ya.
Can I
Enes ölüyorum. Öldüm Enes, dikkat et. Enes altıncıya kalacağız Enes.
Ya nasıl bir oynama ya? Kendi takımı olmuyor, anlamıyorum.
Oh, does someone here unfollow me?
Gir. Ahmet ölme. Ölme valla. O çok pro bir şey. Onu al sen.
Ben size takım güzel gitmiyor arkadaşlar.
Allah. Sen çok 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 iyi dedik.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Çok iyi dedik ama.
Try my new perfume.
Enes ölüyorum. Sen kaç Enes, sen kaç. Kaç sen. Ben ölünce sen kaç.
Benim uzaktan vurma gücüm var.
Does someone here unfollow me?
Sen lan sen. Şimdi lan sen benim agama saldıramazsın.
Öldürme.
Ya öldün mü?
Öldüm.
Ben de öldüm. Biz -1 gitti.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Eksi bir gitmedi bende.
F. Hazırım.
Normalde ben iki kişi öldürdüğümde bende sıfır. Hiç kupa gitmedi.
Az önce birinci olmuştum ya.
Biraz
Keşke gene orada doğsak. Ya bura ne ya? Neden burada doğuyor? Oluyor? Enes bak kit açmamız gerekiyor.
I'm so overpowered about this.
A, B, C, D, F, G. E, M, D, B, anamın F, E, F.
Hemen.
A, B, C, D, F, G.
Try some zombies by me.
Onu biliyor musun?
A, B, C, D, E, F, G, H, H, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, V, M.
Hı.
Oldu. Saçını saçıyla yapıyor. Alfabeyi değil mi?
I'm like feeling so attacked right now.
H, H, K, L, M, N, O, Q, R, S, W, Y.
Totally not getting pressure platelet.
Ben öldüm Enes. Geldim.
They say she's too wrapped up in herself.
Anne çiftli saldır bak öldür şunu.
Evet, bulaşma. Hiç kimseye bulaşma.
Sen de mi öldü?
Evet, öldüm. Öldüm kızım. Kız.
Gel tamam. Adam gördüm adamı.
I can finally breathe again.
Ama o buna karı basamadım.
Kazandık.
Gene adamsın oğlum, adamsın lan.
Hashtag winning.
Bu arkaya evet arkadaşlar.
Aa, açıyorum.
Anne bana neden hiç o çıkmıyor?
Oo, ben hemen oynuyorum adamı. Oynuyorum hemen.
Şu. Nerede?
Bak açayım bir tanesi.
Anne bak Piper atıyor. Bak. Bak bir tane gizem. Evet arkadaşlar.
Oo bak gördün mü?
One taste is all it takes.
Oo bak.
Bak o da onu attı.
Bakalım da Piper'a da bakayım. Piper. Piper nerede?
<laughs> Çok büyük bir gizem öğrendik arkadaşlar.
O da onu attı.
Alsana alsana.
Free candy!
Hazırım. On alalım.
Oo, çok iyi bir karakter. O da ona atamıyor zaten. Nişan alamıyor.
Anne bak kit toplayınca oluyor bak. Yardım kiti gibi bir şeyine kutu var ya.
Yardım ne?
O güzel.
Ne anlamadım yardım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şu kutular var ya içinden bir şey çıkıyor.
Time for a detox.
O oluyor.
Hani bunun şeyi?
Ben onu aldım. <laughs>
Neyi?
İçindekini.
Hayır, başka bir şeyden bahsediyorum ben.
Ne yapayım ne?
Take a chill pill.
Atıyor. Bu da bot ya bu.
No, totally not getting a bracelet.
Enes öldüm. Dikkat et. Bot öldük arkadaşlar. <clears throat> Anne şu kutuyu kır. Kutuyu kır. Orada bir tane kutu var.
Benim oynadığım hiçbir şeyde bot yok Ahmet.
They say she's too wrapped up in herself.
Bota çok fazla benziyor.
Hashtag haters.
Totally not getting a friendship bracelet.
Ama öldüm dikkat. Dikkat. Ben bir şuraya gidiyorum. Neyse öldük ya.
Neyse ikinciye kaldık.
O zaman neden buna bu gelmedi ya?
Hashtag winning. I'm only here for the trophies.
Bakacağım ya. Bak bu. Ha bu değil ya. Ödül sen arıyorsun. Buna gelmiş. Bu bakın. Buna mı gelmiş bak. Yo buna da gelmemiş. Hangisine geldi lan? O zaman.
Ne bileyim. Şuna.
Bu ne alaka, ben onunla hiç oynamıyorum. Neyse ben bunu da çok iyiydim değil mi? Ha?
Hı hı.
O en profesyonel şey. Benim abim çok seviyor onu. Ama abim artık
Okulda.
pazar günü yarın okula açılıyor arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Okulum açılmıyor arkadaşlar.
Hashtag haters. Try some zombie by me.
Ama ben
Enes
I'm feeling so attacked right now. Totally not getting a friendship bracelet.
hava atıyor. Enes öldüm. Enes şurada epeyce alacağım.
söylersen. Öldük ya.
5'in eksi 2 gitti.
Ben yine de iyiydim ya. Yine de ben iyiydim.
Neyse hadi devam.
I'm so overpowered about this.
Kul euzu rabbin nes melikin nes ilahin nes min şerri vesvesenes p p p p p. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibatü selamu aleyke eyyühemme ve rahmetullahi ve berekatü ve kutubi ve lemillahi ve berekatü.
Ben bunu evet, ben bunu insanlardan uzak yapmam lazım. Ben bunu gizli gizli yerlerde yapmam lazım. Ben bunun hilesini biliyorum. Abim hep böyle oynuyordu.
Ugh, did someone here unfollow me? Try my new perfume.
Ne kutu kur kutu kutu.
Ne kuruyor?
Look at me. From that angle. And I
Sorun yok.
Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Time for a detox. Serious?
Öldüm Enes, dikkat. Enes gene eksi 2 gitti. Nasıl?
I'm so overpowered about this.
Kaç gitti sende? Hı? Aynen.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Diyor ki genel olmayan bir arkadaşım.
Genelsiz yarışan bir adam olacağım.